Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar biraz moralimiz bozuk. Ülkece zor günler geçiriyoruz. Gene her zamanki gibi. Hastalıklar bir taraftan, afetler bir taraftan ve en kötüsü arkadaşlar şu orman yangını, ciğerlerimiz yanıyor resmen. O hayvanların orada ölmesi, insanların mallarının, mülklerinin, canlarının kaybı gerçekten yani bir ülkeye verilebilecek en büyük zararlardan biri arkadaşlar. Ülkeden ziyade dünyaya, yani bir insanın arkadaşlar bunu yapması gerçekten yani saf kötülük. Başka bir şey değil arkadaşlar. İnanılmaz bir şekilde, yani nasıl anlatayım arkadaşlar, ormanlar hayatın kaynağı. Hayatın kaynağı ormanlar. Gerçekten bitkiler bu hayatın kaynağı. Su önce hayatın kaynağı, ardından bitkiler, ardından otoburlar, ardından etoburlar. Yani bütün canlılar arkadaşlar. Yani orman olmadan, orman ekosistemi olmadan bir dünyada yaşam, bir hayat sürdürülemez kesinlikle. Yani büyük bir milletçe zarara uğruyoruz. İnanılmaz derecede. İnşallah bitecek. İnşallah, ama o ormanların yerine nasıl orman gelir orasını hiç bilmiyorum. Yani gerçekten bir ağacın arkadaşlar büyümesi, o hale gelmesi en az yani 40-50 yıl alan bir durum. Yani 40-50 yılda ancak o seviyelere gelebiliyor. Düşünün artık. İnşallah arkadaşlar tekrar ağaçlandırılır. Tekrar ekosistem yerine oturtulur. Yani cennet vatanımın en güzel yerleri ve de arkadaşlar. İçimiz sızlıyor. İnşallah düzelir. Yani dediğim gibi size de arkadaşlar şunu tavsiye edeceğim. Yani kesinlikle pikniklerde, ormanlarda yani en ufak bir çöp, bir kırıntınızı dahi bırakmayın arkadaşlar. Bir çırpınızı, bir çöpünüzü dahi bırakmayın. Yani lütfen doğaya karşı duyarlı olalım. Yani bu dünya bizim değil. Bu dünyayı pek çok canlıyla paylaşıyoruz. Buna dikkat edelim. Neyse arkadaşlar. Evet. Bu arada arkadaşlar geçen başıma olmadık olaylar geldi. Yani olmadık olaylar derken zor zamanlar yaşadım ben de. Şöyle arkadaşlar Kadife tekrar kızana geldi. Ve biliyorsunuz artık yani geçen sefer bilmeyenler arkadaşlar için söylüyorum. Yaptırdığımız suni döllenme tutmadı. İki defa yapmamıza rağmen. Ultrasona götürdük. Bebek beklerken karnındaki şişlikte 4 santime 3 santimlik bir kaya çıktı arkadaşlar. Taş da değil, kaya artık yani kocaman. Bunu göstermiştim zaten. Ameliyatla alındı şükür, kızıma bir şey olmadı. Ameliyattan rahatlıkla çıktı. Yani ama arkadaşlar ve Kadife'de çok büyük değişiklikler oldu bu ameliyattan sonra. Meğersem arkadaşlar tuvaletini tutamamasının en büyük nedeni buymuş zaten. Zaten hayvanın şu kadarcık bir idrar kesesi var arkadaşlar. İçinde bir de bu kadar kaya olduğunu düşünün. Nasıl tutsun? Ve ona rağmen tutmaya çalışıyordu ve ben diyordum bu hayvan niye almıyor? Yani ben gerekenleri yapıyorum. Günde 4-5 defa çıkartıyorum. Çünkü köpekler arkadaşlar 4-5 defa çıktığında ya içgüdüsel olarak yaşadıkları yeri temiz tutmak isteyen hayvanlardır. Yani siz Çıkarttığınızda karşılıklı bir güven, bir otomatikleşme oluştuğunda, yani köpek alıştığında, ha sahibim beni nasıl olsa çıkartacak, ben yaşadığım yeri temiz tutayım der. Ama öte yandan eğer şey yapamamışsanız, bu eğitimi verememişseniz, yani doğru düzgün çıkartamamışsanız, çıkma saatlerine sadık kalmamışsanız, o zaman arkadaşlar sıkıntı. O zaman hayvan yani bulunduğu yere mecbur salacak. Yani kendimizi ne dedim ben? Empati kurun. Bir insanın tuvalet ihtiyacı ne kadar zor bir şey değil mi? Yani tutmak zorunda kalmanız. Çok yoğun bir tuvaletiniz geldiğinde. Aynı şey arkadaşlar. O da makine değil, bir canlı. Sonuç olarak arkadaşlar Kadife tekrar kızana geldi. Kadife tekrar kızana geldi. Ve arkadaşlar yani ilk başta artık dedim yani bu son end game, yani son şansımız dedim. Ve bu kez biraz daha profesyonel yaptırmak istedim arkadaşlar. Cumartesi günü arkadaşlar, cuma diyorum, götürmek istedim. Ankara Üniversitesi Veterinerlik Fakültesine götüreyim dedim arkadaşlar bu kez. Çünkü şöyle bir şey yapacağız. Bu kez arkadaşlar hem Tayyar'dan sperm örneği alınacak, hem Kadife'den vajinadan benzeri bir şey alınacak, bakılacak. Yani sperm sayısı yeterli mi? Spermler canlı mı? Buna bakılacaktı. Artı arkadaşlar Kadife'nin de döneminde mi? Buna bakacaktık. Kadife ben izin vermeye başladığı andan itibaren bir iki gün sonra götürecektim arkadaşlar. Neyse çıktım yola arkadaşlar. Giderken maalesef klimam bozuldu. Klimam bozulunca da az bir şey üfürüyordu. Açayım dedim şöyle biraz. Açınca da maalesef araba hararet yaptı arkadaşlar. Araba hararet yapınca da yolun ortasında arkadaşlar, bir dakika. Yolun ortasında kaldık arkadaşlar. Hava 40 derece. Köpekler ölümüne hararet yaptı zaten. Tayyar bir nebze de arkadaşlar dayanıklı bu konuda. Ama Kadife'nin dayanıklılığı yok. Çok yok. Çünkü kilosu da var. Nefes nefese böyle bildiğiniz değil 3 metre dışarı çıktı artık böyle. Artık böyle <gasps> ölüyor. Yani dedim aha dedim yavru alacağız ayağına, köpekleri çatlatacağız. O derece. Hemen koştuk, neyse hallettim arabanın işte suyunu muyunu koydum. Islattım falan, soğuttum. Veterinerliğe geldim. Bu kez de arkadaşlar veterinerlerimiz maalesef demeyeyim aslında yapmaları gerekiyor. Yangına yardıma gitmişler arkadaşlar. Bir ekip gitmiş. Şeyi yapacak hocamız da yoktu orada. Bulamadım. Dolayısıyla oraya kadar boşuna gitmiş olduk. Her neyse arkadaşlar. Ondan sonra eve geldik. Allah'tan hayvanlar soğudu. Biraz ayrı tuttum. Sonra arkadaşlar gittik. Randevu aldık salı gününe. Ve arkadaşlar salı günü çok güzel bir operasyon oldu. Şimdi onu izleyeceksiniz. İnşallah arkadaşlar tutar. %70 spermler canlı çıktı. <laughs> Yani Tayyar canlıymış. Zaten videoda da göreceksiniz arkadaşlar. Kadife de döneminde yani olmaması için hiçbir neden yok diyor veteriner. Olmaması için hiçbir neden yok diyor. Artık şans arkadaşlar. Bir kere yaptırttım. İkinciyi tekrarlatmadım. Dediğim gibi ama şey dedi yani ümidini kaybetmek, köpek dinç dedi. Yaşına göre çok iyi dedi. Sperm sayısı dedi.
Yani bilmiyorum arkadaşlar. Size bırakacağım yorumları. Şimdi o bölüm şeyleri izleyelim. Bakalım arkadaşlar. Hep birlikte göreceğiz. Endgame son oyun <laughs> diyorum Tayyar için. Yani kurşunu atabilecek mi bakalım. Ya dediğim gibi bir şey çok istiyorsun, isteyince arkadaşlar bir elektrik geliyor bana. Niyeyse çok zor oluyor. Çok yani böyle, o yüzden fazla kafaya takmadan Allah'ın dediği olur deyip yani olacaksa olacak, olmayacaksa da bunda bir hayır vardır diyerekten bu olaya girdim. Olursa dünyanın en mutlu insanı olacağım. Açık ve net söyleyeyim. Daha önce bildiğiniz gibi yani bu benim için hiçbir şeyin parayla satın alınacak bir şey değil arkadaşlar. Ne mal isterim ne mülk isterim. Yani gerçekten şu hayvanın benden bir parçası kalsın. Ben dünyanın en mutlu adamı olacağım, o kadar diyeyim. Yani benim için muhteşem bir şey olacak. Takıntı yapmadım ama çok istiyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten bir köpekle 11,5 yıl geçirdiğinizde anlarsınız bunu. Ve her zaman söylüyorum arkadaşlar, köpeklerinizin yavrularını alın. Köpeklerinizin yavrularını alın. Yani aynı köpek olmuyor falan demeyin. En azından onun hücrelerinden, onun canından, kanından bir şey oluyor. Yani bu açıdan bakın. Karakter aynı olmuyor ama kesinlikle göreceğiz zaten. Bakalım torunu alabilecek miyiz arkadaşlar? Evet, şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, Ankara Üniversitesi Suni Tohumlama Dölleme Anabilim Dalı'nın önündeyiz. Bu kez inşallah olacak diyoruz ama şu anda var ya, geçen sefer başımıza, geçen gene geldik. Bin bir çeşit aksilik geldi. Vallahi ne olacak bilmiyorum arkadaşlar. Bu gidişte kadife bakın Tayyar'ı <laughs> yapacak artık. Yani hayvan istiyor. Yani resmen istiyor ama işte yetmiyor arkadaşlar. Maalesef yetmiyor. Çünkü artık 11 yaşında. İnşallah olur diyoruz. Soğuk suyu da aldım yanıma. Gecikmeden inşallah bitecek. Hayırlısıyla. Bekle. Bekle. Hadi bakalım. Dişiden örnek alındı şimdi. Kadifeden. Bakalım arkadaşlar. Bu kez biraz daha profesyonel yapacağız işi. Hayırlısı. Kaliteye falan her şeye bakacaklar. Spermin canlısına, cunlusuna. Hadi hayırlısı inşallah ya. Şu anda havanın bozması için dua ediyorum arkadaşlar. Gerçekten bunu diyeceğim aklıma gelmiyordu. Keşke hava bozsa. Ön kadife. Örnek alınacak arkadaşlar. İşte sperm örneği, dişiden meni örneği vesaire. Tayyar yattı uyudu vallahi. <laughs> İnşallah sıkıntı olmaz. Ama zannetmiyorum. Neyse, en azından harareti gitti. O açıdan iyi. Arabanın hararet yaptı arkadaşlar. Kafayı yiyeceğim. O kadar zor bir şekilde geldim ki buraya. Öldüm bittim diyebilirim yani. Kendim için değil, köpekler için korku, endişeleniyorum. Çünkü köpekler hararet yapıyor. Senin dilinde ne var? Sıkıntı var mı? Yok. Dilin mi şişti senin? Yok.
İnşallah bir sorun olmaz arkadaşlar. Ya acayip marazlılar işte. Pagların en büyük sıkıntısı bu. Maraz ötesi bunlar arkadaşlar. Yani iyi bakılınca yani Tayyar istisna. Yemin ederim Tayyar istisna. Hani Kadife biraz da arkadaşlar yani kilosu olduğu için sıkıntı. Tayyar Fethiye görmüş köpek. Vallahi. Ama bu yolda direkt çatlayacak yani.
Dişinin vaginal smear'ını gördük. Poligonal, çekirdeksiz, süperfisiyel hücre yoğunluğu çok fazla. %75'in üstünde, yani dişimiz proöstrüs tamamlamış, östrüs dönemine girmiş. Kadife kızımız bence çiftleşmeye uygun. Şimdi erkeği alacağız ve ondan sperm alacağız.
Tamam.
Şöyle bunu dişiyi şöyle biraz alalım ön tarafa doğru.
Evet. Bekle, otur. Kadife, otur. Otur. Aferin. Bekle. O tasmayı da çıkartabiliriz isterseniz, daha rahat olur diyorsanız. Şöyle şunu. Bu çok usludur zaten. Şeyliği falan yoktur kimse.
Aferin.
Bacaklarımızda güç kalmadı biraz.
Tayyar. Evet, Tayyar. Tayyar biraz yorulmuş. Biraz yaşlı bir arkadaşımız.
Yani devamlı sabahtan beri alt alta üst üsteler hocam.
Üst üsteler.
Ama bir şey olmuyor.
Şöyle onun arkasında tutarsak.
Gel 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 oğlum. Gel oğlum.
Aferin Tayyar'a. Aferin Tayyar'a. Aferin Tayyar'a. Kemal şunu sana vereyim.
Sperm sayısı bu yaşta herhalde biraz az oluyor hocam. Öyle mi?
Belli olmaz.
Yani hiç belli olmuyor.
Hiç belli olmaz.
Rengi güzeldi daha önceki <laughs> ama onları bilmiyorum artık.
Rengi güzeldi, evet. Yoğun bir sperm aldığımız kanaatindeyim ben de.
İnşallah. Bakalım. 2 gündür falan ayrı tuttum. 2-3 gün.
O güzel olmuş.
Tek umudumuz işte son bir parçası bizde kalsın diyoruz artık. <laughs>
Evet, iyi fikir. Aa, ne demek, ne demek, ne demek? Bu teşekkür müydü acaba?
Çok uysaldır. Hiç şeyliği yoktur insanlara karşı.
Çok tatlı. Aferin sana. Çok mu sıcak geldi size?
O biraz kötü oluyor. Arabada klima yok.
Ha.
O biraz dert oluyor bize. Şimdi giderken camları açıp buna da biraz ıslatacağım hafif. <laughs>
Evet. Sen eldiven giy. Evet.
Teker yeterli mi hocam?
Hayır, iki tane.
Tamam.
İstiyorsanız durdurayım, tohumlarken tekrar başlatabilirim.
Tamam olur.
%70 spermanın motilite oranı çıktı. Yani %70 canlı diyelim hadi.
%70 canlı yani. <laughs> Ya biz milletin anlayacağı şekilde.
Canlıdan daha başka bir şey aslında ama sonuçta %70 fertilite düzeyi diyelim isterseniz.
Tamam, siz nasıl derseniz hocam.
Motilite dediğimiz bir şey.
Uzman sizsiniz.
Evet, canlı olan canlı sperması gayet iyi yaşına göre beklediğimizden daha yukarıda bir sperma kalitesine sahip Tayyar. O nedenle sadece biraz sperma miktarı olarak az ama hepsini vereceğimiz için çok da bir şey fark etmeyebilir.
Bize bir bebek bile yeter zaten.
Evet.
<laughs> Tamam, dur kızım.
Evet, şimdi kaldıralım bakalım.
Dur güzelim. Dur. Rica ediyoruz. Yavaş. Aferin sana. Aferin, yavaş. Yavaş yavaş. Tamam. Tamam. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Aferin sana. Aferin güzel kızım.
Bir önceki köpekte de konuştuğumuz gibi bu intravaginal tohumlama şekli. Yani spermayı ilerletebildiğimiz kadar ileriye kateterle götürerek serviksin mümkün olan olduğunca yakınlarına, mümkünse pseudoservikse spermayı bırakmak. Tamam. Tamam kızım. Aferin kızım. Evet, şu anda yerindeyiz. Benim telefonum mu?
Evet, Emre ama.
Kim arayan? Emre Umay. Tamam, ben ararım sonra. Evet, spermanın hepsi gitmiş. Dur, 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 dur kızım, dur kızım, dur kızım.
Dur kızım, dur kızım.
Az kaldı.
Yavaş, yavaş.
Şimdi bir vaginal stimülasyon dediğimiz bir stimülasyon, yani bir vaginal uyarma yapıyoruz.
Sakin.
Klitoral stimülasyon da denir buna. Bunun çiftleşmeyi taklit ederek hormon seviyelerinde çiftleşme taklidi bir yükselmeler, LH artışı olabilir diye düşünülüyor. Literatürler %15'e kadar gebelik oranını fark ettirdiğini söyler. Geçmiş olsun.
Evet, şükür.
Eğer çok istiyorsanız bu tohumlamayı bence Perşembe günü tekrar edebiliriz.
Tekrar mı? Tamam. Şey yapalım.
Şöyle bir şey, suni tohumlama olması gereken oldu.
Hı hı.
Yani tutmaması için bir sebep yok ama dediğimiz gibi hormonla analiz yapmadığımız için bazen tohumlamanın iki defa olmasında gebelik şansının artırması açısından önem arz eder.
Hı hı. Ya hocam teşekkür ederiz. Gayet güzel yaptınız. <laughs> Zaten hiç bağırmadılar, bir şey de yapmadılar.
Hiç suni tohumlama hiçbir şekilde ne dişiye ne erkeğe herhangi bir zarar veren, acı veren, onun konforunu bozan bir şey değildir.
Gayet. Hı hı. Hı hı. Bu biraz böyle şeydi.
Sadece biraz eğer sosyal değilse köpeğimiz o tabii ki sorun yaşayabilir.
Hı hı. Ha, o zaman şey oldu. Anladım.
Ama burada tabii veterinerin yaklaşımı da aslında onu aşabilir. Çok nadir hayvanlarda bazen hafif bir sedasyonla aslında onların stresini ortadan kaldırabiliriz.
Hı hı. Ya bizim son denememiz artık. Olursa olur. Olmazsa da kader diyeceğiz.
Öyle demeyin.
Yapacak bir şey yok. Yani gayet iyi.
Sperması gayet iyi. Bir daha deneyebilirsiniz.
Tamam. İnşallah bakalım.
Bir daha deneyebilirsiniz.
<laughs> Tamam.
Tamam, bırak. Bitti.
Maşallah bayağı da çıkmış.
Bu sperma değil.
<laughs> Değil mi? Değil mi onlar?
Bunun içinde sperma yok. Bu prostat.
Ha, <laughs> tamam.
Onun için biz bunu almadık.
Dedim ben de şey.
Yok, biz bunu almadık ama bayağı var sperması.
Tamam.
Hatta içinde bir miktar spermatozoon da var.
İşte deniyor deniyor bir türlü güç yok. 1 yaşında 2 yaşında bir çiftleşmesi oldu. Ondan sonra da biz peşini bıraktık yani. Biz de hiç şey yapmıyorduk, düşünmüyorduk. Şimdi de pişman olduk.
<laughs> Ya geç kalmış değilsiniz.
<laughs>
Hala olabilir.
Tamam, çok teşekkür ederiz hocam.
Bir de bununla fotoğrafını alır mısın benim?
Çok sağ olun. Tabii.
Şu.
Şey yaparız.